İyi akşamlar Diyarbakır. Ellerin hepsini gökyüzünde görebilir miyim?
Şehrimizde böyle festivallerin olması çok güzel bence. Birbirinden değerli, önemli sanatçılar geliyor. Bu bizim için gurur verici ve herkes gördüğünüz gibi çok eğleniyor. Ve Dağkapı Meydanı doldurdu kalabalık. Şu an mutluyum. Hemen hemen her akşam geliyorum. Konserlere katılıyorum. Bundan sonra da geleceğim. Teşekkür ediyorum.
Derine, derine daha derine, adını kazı derime, dikili al canımın yakışır güne. Hiç dokunma seyredip utansın, ben gibi yok o da farkında. Hele de benim olursun tüm şehir uyansın. Aklım nerede bir baksınlar, aklım nerede bir.
Diyarbakır için bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Diyarbakır'ın birazcık yenilenmeye ve insanlar tarafından düşünce biçiminin değişmesine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ve bu anlamda belediyemizin yaptığı bu etkinliğin iyi şekilde karşılandığını ve Diyarbakır'ın da isminin artık daha farklı şeylerle anılacağını düşünüyorum. Buradan gelen şarkıcılarımıza da ve bunu düzenleyen belediyemize de teşekkür ediyoruz. Gençler adına çok sevindik ve daha güzel etkinliklerin gelmesini bekliyoruz ve Türkiye'ce tanınmasını, Diyarbakır'ın adının artık farklı bir şekilde anılmasını çok istiyoruz. Diyarbakır'da yaşıyorum, Diyarbakırlıyım dediğimde artık insanların daha güzel bir bilinç düşmesini istediğimiz için çok iyi etkinlikler oldu. Teşekkür ediyoruz.
Çünkü yoksun yanımda, neyleyim İstanbul'u?